Bak bak bak. Oğlum şimdi iyi izle. Nasıl vuracağım? Ah! Uyamadın ki. Bir daha bak, bir daha bak, bir daha bak. Ya işte böyle. Nasıl ama? Kum torbasına böyle yumruk atılır. Oo, harikasın Haylaz Baba. Ben de uyuyabilir miyim? Ne? Sen mi? Aa, hayır, sen vuramazsın. Çünkü senin vurman için birazcık büyümen gerek. Aa, ve sen daha büyümedin haylaz çocuk. Of ya, tamam. Aşağı inelim bakalım. Haylaz kız bize kahvaltıyı hazırlamış mı? Günaydın haylaz kız. Nasılsın?
Günaydın. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Ya hadi bana bir şeyler hazırla. Bugün yepyeni bir dükkan açtık. Dükkanımızın ismini öğrenmek ister misiniz?
Evet babacığım. Ne dükkanı açtın?
Bugün oğlum güzel bir tatlıcı dükkanı açtık. İçinde her türlü tatlı var. Ee, baklava var. Ondan sonra başka şeyler var.
Oo, baklavayı çok severim.
Evet neyse, kahvaltı hazırlanmamış zaten. Ben dükkanıma gidiyorum.
Tamam babacığım, görüşürüz.
Arkadaşlar dükkanımı çok seveceksiniz. Çünkü dükkanım türünün tek örneği. Ama ondan önce sizi benim arkadaşım Mazlum'la tanıştırmak isterim. Mazlum bizim köyümüzün mazlumu. Mazlum ne yapıyorsun? Ha? Bu sesler ne lan? Ne yapıyor acaba Mazlum içeride? Bir girelim bakalım.
Ha, la Mezlum, la oğlum ne yapıyorsun la? La bu haller ne la? Allah senin cezanı vermeye.
Lan oğlum sana ne be? TikTok çekiyoruz şurada. Rahat bırak beni ya.
La Allah senin cezanı vermeye Mezlum. Oğlum sen ne diyorsun burada?
Ya duymuyor musun beni? TikTok çekiyorum.
Bu da ne böyle be? Daha sizinle Hamza'yı tanıştıracaktım ama Hamza Mazlum'un yanına gitti. Bunların ikisi çok iyi arkadaş. Çok iyi anlaşıyor. Bakalım ne çeviriyorlar içeride. Oğlum Mazlum'la Hamza ne yapıyorsunuz?
La Haylaz görüyor mu Mazlum'u? TikTokçu olmuş.
Ya vallahi bu beni kıskanıyor Haylaz ya.
<laughs> Tamam tamam, ikiniz de sakin olun. Bence Mazlum güzel bir TikTokçu.
La oğlum bırak la, kızları hava atmak için yemin ediyorum orasını burasını açıyordur bu da.
Ne? Kızlara hava atmak için mi? Oğlum benim bir dans figürlerim var, görmen gerek.
Vay, merak ettim Mazlum. Göstersene lan bir.
Hay hay efendim, izleyin bakalım. Hop, görüyor musun nasıl dans ediyorum? Hop böyle, işte şöyle. Hop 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 hop.
Bu ne la? Karı gibi dans ediyor vallahi de billahi de ya.
<laughs> Bence Mazlum güzel dans ediyorsun. Bu yolda ilerlemelisin. Neyse benim bugün bir tane elemana ihtiyacım var. Günlük elli lira.
Ha? elli lira mı? Ne yapacaksın oğlum günde elli liraya iki tane bir tane elemanı?
Ben bir dükkan açtım Mazlum. Oraya çalışmaya gelir misin?
Ben gelmem. Hamza gelsin Hamza.
Ya Haylaz vallahi de billahi de benim işim var dostum. Kırmam gereken bir sürü odun var. Yoksa gelirim biliyorsun ha.
Aa, tamam dostum, önemli değil. O zaman Mazlum sen gel otuz lira.
Ya, ya bana niye otuz lira veriyorsun ki? Hamza'ya elli lira, bana otuz lira olur mu böyle?
Eee Mazlumcum bu işler böyle. Kabul ediyorsan gel.
Yok, kabul etmiyorum ben.
Peki sen bilirsin. Haylaz ailesi bunlar da benimle çalışmaya gelmiyor. Neyse bugün tek başımıza idare edeceğiz. Dükkanımıza gidelim. Ha?
Bu da kim lan böyle?
Oğlum neredesin ya sabahtan beri? Şekerim düştü. Şuradan belki bir şey ver de yiyeyim ben ya.
Aman beyefendi ya, öyle şey mi olur? Burası benim yerim. Burası da müşterilerin yeri. Bir daha kesinlikle oraya geçtiğinizi görmeyeceğim, tamam mı?
Tamam tamam, şekerim düştü ki bir şey ver de yiyeyim.
Alın bakın, burada güzel donutlarımız var. Bunların tadına bakabilirsiniz. Ama bir daha kesinlikle buraya geçmeyin.
Tamam be, öf anladık. Nam nam nam, harika.
Oo, müşteriler tatlılarımı çok sevdi. Bu harika bir haber.
Hadi dostum ben işe geç kaldım. Borcum ne kadar?
Ee, sen ilk siftahım olduğun için senin borcun bir gümüş.
Bir gümüş mü? O ne be?
Aman yani be, bir demir ver bana yeter. Senden bir şey almayacağım.
Vay, demek ilk müşteriye kampanyalı ha?
Tabii, ne sandın? Hadi ver.
Al bakalım.
Kesenize bereket efendim. İyi günler. Şunu alayım şuradan. Geliyor efendim. İşte afiyet olsun.
Bunlar çok lezzetli kurabiyeler. Teşekkürler dostum.
Evet vallahi ben de hayran kalıyorum.
<laughs> Ne demek? Arkadaşlar dükkanımıza bakın. Müşteriler dolup taştı. Neredeyse şehrin en iyi para yapan dükkanı biz olduk. Zengin olacağız be.
Yahu mazlum, oğlum bak ben seni hala anlayamadım o. Ya sen ne istiyorsun bu adamdan?
Benimle dalga geçti lan. Şimdi onu trolleme vakti Hamza, sus da beni dinle.
Ya taho taho tamam mazlum, sen nasıl değilsen öyle olsun bakalım.
Bak şimdi bak şimdi. Burada Huggy Wuggy ve karton kedi kostümleri var. Şimdi birimiz karton kedi olacağız, birimiz Huggy Wuggy ve sonra onun dükkanına gizlice girip trolleyeceğiz.
Bence ne yapak biliyor musun? Akşam olmasını bekleyek. Akşam olsun evine girek trolleyek. Nasıl fikir?
Vay canına, sevdim bunu, İş yapar. O zaman ben Huggy Wuggy'yim.
Tamam ben de karton kediyim la hadi.
Arkadaşlar bugünün cirosu harikaydı. Şuna bakın, otuz elmas bayağı iyi. Eğer ki böyle giderse yemin ederim birkaç hafta sonra zengin olacağız. Neyse evimize gidelim. Çok çalıştım vallahi ya. Birazcık uyumam gerek. Haylaz kız, haylaz çocuk. Neredesiniz? Nerede bunlar ya? Sanırım uyumaya çıkmışlar. Neyse. Ben de uyumam gerek. Ha, haylaz çocuk ne yapıyorsun?
İyiyim babacığım. Annemi bekliyorum.
Ha öyle mi? Annen nerede bakalım?
Dava burada.
Ha tamam. O lavabodan çıkana kadar ben de biraz bilgisayar oynayayım.
İşte oğlum, başardık başardık. Görüyor musun?
Yahu mazlum sen gün yüzüne düştüğümüz şu hallere bak ya. Ya oğlum ya ben bunu olmadım bile ya.
Olur mu lan? Harika oldun. Gel şimdi evine gizlice gireceğiz bunun.
Ee, girdikten sonra ne yapacak?
Girdikten sonra güzel bir şekilde korkutacağız. <laughs> Gel gel gel. Burayı kazmayla kazalım. Buradan girelim.
Ey kaza benim kafa çarpar bak oraya.
Merak etme oğlum, iyi kazdım. Ah, tamam bak geçiyor işte kafamız. He, nerede bunlar?
Ya ben sığmıyorum ha mazlum. La gel
Ulan ulan Hamza, bir işe yara sen de be. Hadi geç geç geç. Daha nasıl kazayım senin için?
Ha, sudum tamamdır.
Hadi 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 üste çıkalım.
Anneciğim.
Yani demem o ki haylaz çocuk bugün süper iş yaptık. otuz elmas oğlum, otuz elmas ne demek, zengin olduk.
Hehehe, zengin mi oldun lan sen he?
Bizi de zengin yapsana.
He? O da ne lan?
Ne bir düştüm?
Ha? Sen de kimsin lan? Ha? Sen kimsin?
<laughs>
Allah Allah, bu da ne? Bunlar da kim lan?
Gel buraya.
Hayır hayır hayır, hayır. İmdat! Peşimde peşimde.
Zengin mi oldun lan sen he? Çık dışarıya.
Gidin başımdan.
Tamam da tamam, gel artık gerçeği söyleyek.
Bence de çok korktu.
Ha? Ben bu sesleri tanıyorum bir yerden. Siz ulan trollediniz mi beni?
Hem de nasıl trolledik var ya oğlum, görmen gerekti yüzünün şeklini.
Yemin ederim çok korktu.
Ulan ben de ikinizden bunun intikamını almaz mıyım?
Al da göre gele nasıl alacaksın. <laughs>
<laughs> Çok komikti.
Siz görürsünüz. Ben de sizden bunun intikamını almazsa benim adım da Haylaz değil. Her neyse Haylaz ailesi, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri, aç, bildirimleri açıp video like atmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda iki video var. Sağda ve solda, sağda ve solda. Tıklayıp o videolarımızı izlemeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Sağda solda, sağda solda like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum benim canım ailem. Görüşmek üzere, bay bay.